Konya Ovası'nda kuraklık ve kontrolsüz kullanımla yeraltı sularının çekilmesi ve eriyen kalker taşlarının boşluk yaratmasıyla oluşan obrukların son yıllardaki artış hızı dikkati çekiyor. Ancak bu yıl obruk oluşumunun daha fazla olması bekleniyor. Çünkü Devlet Su İşleri dördüncü Bölge Müdürlüğü'nün verilerine göre ova geçen yıla göre yüzde elli fazla yağış aldı.
Özellikle önümüzdeki aylarda kar sularının e, erimesi, e, oluş eğer bölgede e, oluşuma yakın oluşmakta olan e, boşluklar varsa onların oluşumunu öne çekebilir, hızlandırabilir.
Konya Teknik Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Yaşar Eren, yağışlarla kalker kayaçlarının erime hızının arttığını ifade etti.
Islanma nedeniyle üstteki şapkanın ağırlığı artacak. İkincisi, altta boşluk olduğu için yeraltı e, yüzeydeki sular süzülerek o boşlukların daha e, üstteki şapkanın daha çok e, erozyonu aşındırmasını sağlayarak obruk oluşumlarını hızlandırabilir.
Profesör Eren, obruk oluşum hızı yeraltı su seviyesindeki artışla azalacak dedi.
Yağışlı e, periyotlar devam edip aynı şekilde biz e, kullanımımızı azaltırsak, yani yeraltı suyunun zaman içerisinde yükselmesine müsaade edersek belki birkaç yıl, on yıl sonra e, yeraltı e, belirli bir seviyesi, bir dengeye gelip özellikle o yüzey faylanmalarının oluşumunu, e, dolayısıyla obruk oluşumlarının da hızlanmasını e, engelleyebilir.
Son tespitlere göre Konya Kapalı Havzası'ndaki obruk sayısı yaklaşık iki bin iki yüz elliye ulaşmış durumda.